Fethiye'den de yardım seferberliği devam ediyor. Fethiyespor sevdalısı Ramazan Bulut ise Fethiyespor'un 2021-2022 sezonunda Serhat Mutlu'nun giydiği 23 numaralı şampiyonluk formasını depremzedeler için açık arttırmada satışa sundu. Fethiyesporlu Bulut, satıştan gelecek olan tutarı Ahbap Derneği'ne bağışlayacağını söyledi.
Ben Ramazan Bulut. Yani çocukluğumuzdan beri Fethiye sporumuzun peşinden koştuğumuz için, yani geçen sene şampiyonluk yaşadığımız için benim için yani bu forma çok kutsal bir forma. Yani yaşanan ülkemizdeki 10 tane ilimizi etkileyen deprem için ben geçen sene Serhat Mutlu kardeşimizin bana hediye ettiği formayı açık arttırmayla satışa sunuyorum. Yani şu an güzel bir talepler var. Yani en fazla 5000 TL'yi gördü. Yani kampanyamız bugün saat 10'a kadar devam ediyor. Yani ondan sonra 10'a kadar başka birisi yazan olmazsa yani bugün 5000 TL'ye vereceğim Allah izin verirse. Bunu da Ahbap Derneği'ne bağışlayacağım. Yani bizim de elimizden gelen az da küçük bir şey olsun. Yani katkılarımızı sağlamak istiyoruz. Yani hepimiz üzgünüz yani. Yani elimizden gelen başka bir şey yok yani. Benim de az bir katkım olsun diye böyle bir şeye karar verdik eşimle beraber.